Öncelikle astroloji ile ilgili bazı şeyler size söylemek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz astroloji gezegenlerin duruş hareketine göre ileri veya geri, biliyorsunuz geri olduğu zaman retrolar, ileri hareketlerine geçtiği dönemler, işte bizlerin nasıl olmamız gerektiği konusunda bazı şeyler, ipuçları bize vermekte ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gezegenler bize bir oyun kurgular. Dünya da bir tiyatro sahnesidir. Biz insanlar da o tiyatro sahnesinde oyuncularız ne yazık ki. Onlar bize neyi kurgularsa biz onları uygularız. Şimdi bu da şöyle bir durum var. Belirli döngülerle bunları incelememiz gerekli. Tabii sabit burçlar var, değişken burçlar var. Dolayısıyla kendimiz de şöyle kendi burcumuza göre bazı şeyleri etüt edeceğiz ve bu etüt neticesinde de nasıl davranmalıyız, nasıl hareket etmeliyiz, sağlığımızla ilgili nelere dikkat etmek zorundayız, kendimizi tehlikelerden nasıl koruruz, işte hangi zamanlarda elektrikli aletlerimiz arıza yapabilir, iletişimde problemler yaşayabiliriz, hangi zamanlarda imzalarımızı atarken dikkatli olmalıyız gibi bir takım e, ipuçlarını size vermek istiyorum. Dolayısıyla öncelikle herkes kendi burcunu ve kendini tanımak zorunda. Öyle söyleyelim. Bu arada bu senenin en şanslı burçlarını söylemek istiyorum. Maddi konularda, parasal olaylarda bir, öncelikle ilk burcumuz Boğa diyorum. Biliyorsunuz Başak arkasından geliyor. Dolayısıyla bunlar toprak, öyle diyelim. Ve daha sonra bir hava burcu var. Ah diyorum, inşallah terazidir diyorum. <laughs> Ve terazi, evet. Üçüncü burcumuz da terazi. İnşallah beklentilerimiz varsa, mahkemelik bir olaylarımız olup bir miras bekliyorsak, parasal e, alacaklarımız ama alamıyorsak veyahut uzun zamandır neye elimizi attıysak bir sıkıntı yaşıyorsak bunların hepsinin pozitife dönüp dolayısıyla elimize yüklü miktarda e, para geçmesi. E bu da tabii ki sadece hani derler ya göğe ağzımı açtım bekliyorum para düşsün. Hayır, bu misal değil. E tabii ki bir emek de vermemiz gerekli ki bunun karşılığında da bedelini görelim. Boş oturmak e, insana hiçbir şey kazandırmaz. Elimizden geldiğince uğraşacağız, şükredeceğiz ve paramızı iyi değerlendireceğiz. Bunlar da çok önemli.
Bu arada sağlığımıza da dikkat etmemiz gerekli. E, sağlığımızla ilgili olaraktan vitaminler. Öncelikle bir vitamin testi yaptırmamız gerekli. Çünkü pahalılıktan dolayı ne yazık ki eskisi gibi gıdamızı e, daha hani e, az artık, yani e, herkes bütçesine göre alışveriş yaptığı için e, açıkçası şöyle bir durum vardı. Mesela eskiden hani insanlar daha müsrifti ama şimdi mesela ufacık bir ekmek parçasını dahi çöpe atmak istemiyoruz. Niçin? Yani e, tasarruf. Öncelikle tasarruf çok çok önemli. E, tabii hayat şartları, ailenin yapısı, e, adet sayısı, insanların fazlalığıyla ilgili e, girdiyle çıktı dengelenmesi gerekli. Eğer ki e, aldığımız ücrete göre e, kendimizi, geçimimizi sağlayamazsak ne olur? Açık vermiş oluruz. O zaman e, her şeyle ilgili olaraktan bir dengesizlik ortaya çıkar. O yüzden biraz e, daha dikkatli hareket ederek ve vitaminlerle ilgili olaraktan kendimizi nasıl besleriz, buna göre beslenme programları hazırlamamız gerekli ve kendimize dikkat etmemiz lazım. Ama öncelikle iki vitamini söylemek istiyorum. Bir tanesi D vitamini, diğeri de magnezyum. Bunları eksik etmememiz gerekli. D vitamini özellikle çok çok önemli. Otoimmün hastalıklarla birlikte e, her türlü e, olayı yaratan çabuk hastalanmamız, nezle, grip, e, bağışıklık sisteminin çökmesi, bunlar çok önemli. E, burada biliyorsunuz saat on bir ile on beş arası güneş ışıklarından istifade edebiliriz. Eğer ki vaktimiz var ise kollarımızı ve bacaklarımızı e, açaraktan oturup e, güneş ışığından faydalanmamız gerekli. E, bunu da ona göre kendimizi artık balkon olur, park olur, böyle yerlerde e, güneş ışığından faydalanmamız ve D vitaminini vücudumuzun yapmasını sağlamamız gerekli. E, ayrı, aynı zamanda D vitamini biliyorsunuz kalsiyumla birlikte olması gerekli. E, ve e, her türlü vücudumuzda sızı, kemiklerimizde ağrı, kemik yoğunluğumuzun düşmesine sebebiyet verir. Yaralarımız geç, iç, e, geç iyileşir, e, çürükler e, geç kaybolur. E, dolayısıyla devamlı bir yorgunluk hissi e, baş göstermekte olur. Bunun için kendimize dikkat etmemiz gerekli. Magnezyum ise yeşil bitkilerden, genellikle roka, maydanoz, bunlar, ıspanak e, ve e, kakao, e, bitter çikolata, e, bunlar istifade etmemiz gerekli. Özellikle yer fıstığı tabii fazla tüketilmemesi gerekli. Yani e, belirli oranlarda. E, bu çok çok önemli. Ayrıca evimizde yoğurt e, her sabah kahvaltının ve akşam yatmadan evvel e, birer kase e, fazla abartmamak kaydıyla yoğurt yersek, mesela özellikle e, uyumadan evvel bu gerçekleşirse rahat bir uyku e, almış oluruz. E, sabahları da yine aynı şekilde vücudun zehirini atan en güzel e, yiyeceklerden bir tanesidir. E, ev yoğurdu çok çok önemli. E, tabii ki süt, e, süt ihtiyacı da yine aynı şekilde. Yalnız tabii bazı yiyecekler, örneğin mesela sebzeler, işte ıspanak yoğurtla tüketilmemesi gerekli. Demir içerdiği için. E, demiri de e, kalsiyum ne yazık ki e, vücudumuzun gerekli oranda ikisi bir arada yendiğinde demir almasını önler. E, biz tabii ki artık ev hanımları bazı şeyleri daha bilinçli olaraktan e, yapmamız gerekli. Mesela bezelye çok çok faydalıdır ama çok fazlası da şeker fazla olduğu için şeker hastalarına da pek tasfiye, tavsiye edilmez. Örneğin işte bakla, özellikle bakla pava, e, dolayısıyla bu da işte kansızlık, fazlası kansızlık yapar. Özellikle e, sıfır ve e, yedi yaş grubu çocuklara verilmemesi gerekli diye annemiz tarafından bizlere öğretilmiştir. E, ani e, birdenbire kansızlığa yol açabilip e, ve e, çocuklarımızı kaybetme riskiyle de e, kalabiliriz. O yüzden e, çok dikkatli olmamız gerekli. E, bizim tabii ki e, her şeyi astrolojiye bağlamamız da yanlış. E, burada önemli olan şu, hani dil mi güzel, dilber mi güzel derler. Birbirimizi anlamamız, hastalıklarımızı, iyiliklerimizi, güzelliklerimizi bilmemiz, birbirimize saygı ve sevgi çerçevesi içinde e, olmamız, birlik beraberlik içinde olmamız, kendimize ne istiyorsak karşımıza da aynısını istemeliyiz. O zaman bu dünya çok güzel bir dünya olur. Sizleri öpüyorum, iyi günler diliyorum.